Ya abartma Tuğçe ya. <laughs> O kadar da değil. Alt tarafı biraz gözünü korkuttum. Ama bir daha sana yaklaşamayacak. Bundan eminim.
Düşündükçe hala inanamıyorum. Meğer abim ne kadar da güçlüymüş.
Ya bir bilsen hepsi anneannemin marifeti.
Bu olanları annemlere de anlatacak mıyız?
Yok, bence anlatmayalım. Çünkü babam abimin birisiyle kavga ettiğini duyarsa çok kızar.
Doğru. Of, ama bunu anlatması bile çok heyecanlı.
O zaman bir tek Firuze ablaya anlatalım. O sır tutar.
Haklısın.
Ya Firuzeciğim, şimdi anladın mı Suzan'ın sana niye öyle davrandığını?
Anladım. Demek ki Mevhibe Hanım teyzenin mirasını değil, bana gösterdiği sevgiyi kıskanıyormuş.
Evet, belki de biz onunla aynı durumda olsaydık biz de aynı şeyleri hissedecektik.
Kesin. Ben gidip Mevhibe Hanım teyzeyle konuşacağım. Mirası istemediğimi söyleyeceğim. Bugüne kadar nasıl yaşadıysam gene öyle yaşarım. Fazlası eksik olsun. Azıcık aşım, kaygısız başım. Hadi gidelim. Bakalım duydukları karşısında ne diyecek ha?
Hadi.
Tuzu uzatır mısın Suzan?
Hı. Bana tuz tanesi kadar kıymet verme, bir de benden tuz iste. Buyurun.
Sağ ol.
Ani bakar mısın?
Bakarım sana.
Bu tuzluktan tuz akmıyor. Nemli galiba.
Benim tuzum kurudur.
Buyurun, misafirlerimiz var.
Aa, manevi kızım gelmiş.
İyi akşamlar Mevhibe Hanım teyze.
Hoş geldin kızım.
İyi akşamlar Suzan Hanım.
İyi akşamlar.
Ee, herkese iyi akşamlar. Ee, şey, Firuze size bir şey söyleyecek.
Söyle kızım, gel otur şöyle yemek ye. Geç çocuğum, geç.
Mevhibe Hanım teyze, ben şu vasiyet işini konuşmak için gelmiştim.
Heh, burada. Bak, merak etme kimse alamaz.
Ama halacığım senin malında mülkünde gözümüz yok ki bizim.
Senin derdin benim gözümle gözümü çıkartıyordun az daha, malımla mülkümle değil.
Bakın Mevhibe Hanım teyze, bence Suzan Hanım'ın tek derdi bu kadar zamandır size kendi kızınızmış gibi davrandığı halde her şeyinizi bana bırakmış olmanız. Bence de haklı. Aslında onun parayla pulla işi yok bence.
Aa, bence de. Yani Suzan'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Onun her şeyi var. Bence de ona alınmıştır.
Doğru mu Suzan?
Bakın miras Firuze'ye kalsın, hiç önemli değil. Yani onun hepimizden daha çok ihtiyacı var ama ben yanarım yanarım da gözünüzde onun kadar değerim olmadığına yanarım.
Sahi bütün derdim bu muydu? E, öp de barışalım o zaman.
Bugünden sonra ana kız gibi olalım.
Ay sahi olur muyuz?
Deneyeceğiz.
Tarihi bir gün bugün.
Ay, şey artık biz izninizi isteyelim Firuzeciğim hadi.
Bir saniye Betüş Hanım. Mevhibe Hanım teyze vasiyeti değiştireceksiniz değil mi?
Daha karar vermedim.
Ama o miras Avni Bey'le Suzan Hanım'ın hakkı.
Ay Firuze çok özür dilerim canım. Ay.
Hadi biz gidelim.
Gidelim artık.
Afiyet olsun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Onu sakın değiştirme Mevhibe Hala. Allah gecinden versin. Günü gelince her şey yine Firuze'nin olsun. Onun bizden daha çok ihtiyacı var değil mi?
Betüş Hanım aradaki buzların erimesine vesile oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Ben çantamı alayım gideyim. İyi akşamlar.
Ellerine sağlık. İyi akşamlar.
Ah.
Oo, gidiyor musunuz milyarder hanımefendi?
Çok şükür artık milyarder falan değilim Sadık Bey. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne oldu şimdi? Bu niye?
Gel gel ben sana içeride anlatırım. Geç hayatım.
İyi de merak ettim şimdi ben de ne?
Sadıkçığım bugün ben Suzan Hanım'la her şeyi...
Periler aşkına Dudu'yla Çilek neler yapmış böyle?
Ruhlarını değişip okulu birbirine katmışlar.
Demek kitabı almaya gelen Dudu değildi, Çilek'ti.
Aa, Cem'e gücünü veren de Dudu'ymuş.
Ha, şimdi anlaşıldı Dudu Hanım'ın neden istirahatte oldu. Neyse Taceddin'cim, bu gece içim rahat uyuyacağım. Dudu bu yorgunluğun üstüne hayatta sihir mihir yapamaz. <laughs> Ay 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 ay. Ay nefis bir sihir bu. Ay bu sihri yaparsam Eda ile Betüş kocalarından yüzde bin beş yüz ayrılır. Ben bunu niye daha önce düşünemedim? Tabii ya. Eda ile Betüş'ün içine ben olarak girersem kesin boşanırlar. <laughs> Hatta daha kötüsünü de yapabilirim. Perihan'ın içine girerim ve onu görevinden ederim. Evet, evet. Bu sihri kesin yapacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.